Samimi Haber ekranlarından hepinize mutlu günler diliyoruz ve Samimi Analiz programıyla karşınızdayız. Bugün yine çok özel bir, çok değerli bir konuğum var. Hemen kendisini yayına da almak istiyorum. Uzman psikolog, klinik psikolog Merve Umay Candaş Demir, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim hocam. Biz Filistin haberlerini verirken hep şundan bahsediyoruz. Su yok, elektrik yok, işte temiz su yok, yiyecek yok, barınma yok ve Gazze şeridinde tanklarda bulunuyor ve her an bir kara harekatı başlayabilir.
Hı hı.
Ama bu biz izleyenleri, biz dinleyenleri, uzaktan oraya destek vermek isteyenleri elbette ki tetikliyor. Bir takım streslere sebep oluyor. Savaş haberlerini izlemek, takip etmek, özellikle de genç yaşta olanlar için ya da daha önceden bu tür yaşanmışlıkları olanlar için nasıl travmatik etkiler yaratır?
Aslında çok önemli bir nokta gerçekten. Bu tür olaylar bizim güvenliğimizi tehdit ettiği için ne kadar uzakta dahi olsa, bizlerde bir strese sebep olabiliyor.
Hı hı.
Bu çok doğal. İnsan olduğumuzu gösteriyor zaten. Hani, bu tür durumlar, bu tür haberler karşısında stres yaşamamız. Ama bir noktada bunun fazlası tabii ki her şeyde olduğu gibi zarar. Ölçülü olmak, orta noktayı bulmak her anlamda önemli. O yüzden bu haberleri takip ederken yaşadığımız travmatik strese biz ikincil travmatik stres diyoruz.
Hı hı.
Yani haberleri takip ediyoruz, uzaktayız, orada bir tanıdığımız yok, bağımsızız oradan ama yine birtakım belirtiler veriyoruz. Uykumuz düzensizleşiyor, dünyaya dair güvenimiz sarsılıyor, kişiler arası ilişkilerde daha agresif olabiliyoruz ya da her an bizim başımıza gelebilir, bizim ülkemizde de savaş çıkacak, iç karışıklığı olacak, diğer ülkelerle ilişkimiz bozulacak kaygısıyla yaşıyor olabiliriz.
Hı hı.
İşte bunların hepsi kendini travmatik stres, ikincil travmatik stres daha doğrusu olarak kendini gösteriyor.
Hı hı. Dediğiniz gibi uzaktan da olsa ama özellikle de liderlerin bu anlamda konuşmaları, bu ortamı yatıştırmaya çalışmaları, ne kadar istemesek de böyle hatırlarsınız Covid zamanında özellikle sabahları çok yakinen takip ederdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bütün böyle işte söylenenleri yapmaya çalışırdım ama sonrasında belirli bir saatten sonra kopuş noktası yaşıyorduk. Burada da nasıl olmalı, ne kadar olmalı?
Hı hı.
Hani tabii ki biz mesela hani işimiz gereği takip ediyoruz ama işi gücü bu olmayanlar, yine takip edenler can kulağıyla ya da bir ev hanımı can kulağıyla sürekli haberleri mi takip etmeli yoksa aralarda bunun süresi nasıl olmalı?
Hı hı.
Ölçüsü olmalı diye aslında bağladık ama önemli olan şu, yani bu haberler ve medya son dönem çok güçlü bir alan. Çünkü medya ve beraberinde sosyal medyanın getirdiği, artık herkesin elinde telefonu var ve herkes bir noktada bir yerlerden, bir şeylerden haber veriyor ya da herkes verilen haberleri yayıyor, dağıtıyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu noktada bizim için bilgide kirlilik ve bu bilgi kirliliği sonucunda oluşan anksiyete, kaygı durumu da önemli bir nokta haline geliyor. Yoksa her zaman için sadece izlediğimiz haberler bizi strese sokmuyor. Bu haberler ne kadar doğru? Bundan emin olamadığımızda, çünkü çok fazla yalan haber var. Bu yalan haberleri izlediğimizde stresimiz daha da artıyor.
Hı hı.
İşte 3. Dünya Savaşı çıkıyor gibi haberler, işte her şey bitti gibi felaketleştiren haberleri izlemek özellikle bizi strese sokuyor. O yüzden hem güvenilir kaynakları seçmeliyiz bu noktada. Sadece güvenilir gördüğümüz bir iki noktadan, aynı Covid'de olduğu gibi o dönemde de böyle yayınlar yapmıştık. Covid haberlerinde mutlaka güvenilir gördüğümüz kişilerden takip edelim demiştik.
Hı hı.
Burada da aynı şekilde. Ama onun dışında gündelik hayatımızda belli bir noktada sınırlandırma getirmemiz gerekiyor. İster genç olalım, ister orta yaşlı olalım, hiç fark etmeksizin gündelik hayatımızın akışını bozmamalı. İşimize gidiyorsak, okula gidiyorsak orada 7/24 elimizde telefonla bu haberleri takip etmemeliyiz.
Hı hı.
Mola vermemiz önemli. Arkadaşlarımızla vakit geçirmek, gün içinde mutlaka gündemden uzaklaşmak. Çünkü bir noktada bu gündemin içine çekildiğimizde savaş haberleri insanlar üzerindeki iletişim araçları olan medyayı kullanarak insanlara bir noktada aslında kutuplaştırma eğilimi de gösteriyor. Bizler de hepimiz insani olarak takip ediyoruz ama bazen siyasi pencereden bakabiliyoruz, kutuplaşabiliyoruz ve grup kimliğine yönelik haberleri takip ettiğimizde, özellikle bu noktada dikkat edersek, grup kimliğini teşvik eden haberleri takip ettiğimizde bizim içimizdeki o grup dinamiğini de besliyor.
Evet.
Bu sefer kutuplaşıyoruz ve karşı tarafı ahlaki bir dışlama içine giriyoruz. Bu ahlaki dışlama ne demek?
Hı hı.
Yani o insanlar orada bunu hak ediyorlar noktasına geldiğimizde insanlığımızdan uzaklaşıyoruz. Ve beraberinde işte bu milletler, işte Filistinli olması, Yahudi olması, sanki işte o bunu yaptığı için bunu hak ediyor gibi bir noktaya gidiyoruz. Bu agresyonumuzu arttırıyor ve kutuplaşıyoruz. Kullandığımız dil daha sivri hale geliyor. Kendi içimizde, ülkemiz içinde bu kutuplaşmanın da olması çok daha tehlikeli yerlere götürüyor. Linç kültürü dediğimiz bir kültüre doğru götürebiliyor. O yüzden bütün bunların olmaması, yani bu silsile, bu çığ gibi büyüyen bir içimizde agresyona dönmemesi için hem kendimiz bundan etkilenmemek için hem de toplumsal anlamda sivillerin insan haklarını korumamız açısından, daha insani bir pencereden yaklaşmamız açısından süre kısıtlı olmalı.
Hı hı.
Bunun belli bir süresi, hani 1 saat, 2 saat diyemem ama kişi eğer rahatsız olduğunu hissediyorsa, gündelik hayatını artık sürdüremez hale geliyorsa burada bir dur demeli kendine. Ya da şunu diyorsa ki, Ben artık bunlara saygı durmuyorum, onlar ölsünler, ölümü hak ediyorlar ya da işte susuz kalmayı, elektriksiz kalmayı hak ediyorlar çünkü onlar da böyle böyle yaptılar gibi onlar ve biz dilini kullanmaya başlıyorsak burada bir takım sıkıntılar var demektir.
Hı hı.
Mutlaka medyayı takip etmeyi durduracağız ve kendimize alan açmak için de sevdiklerimize yönelip bedensel semptomlarımızı, o kaygının getirdiği stresi de yönetebilmek açısından dengelemeye çalışacağız.
Bir agresyon oluşuyor, bir işte baskılama oluşuyor. Tam da bu noktada biz hani konuşurken malumunuz evin içinde yer alan çocuklarımız, duyan çocuklar da ya da toplu taşımada ya da işte beraber yaşadığımız ortamlarda, sosyal ortamlarda tam da bu ayrıştırmadan, linç kültüründen bahsederken çocuklar da duyuyor. Onların etkisi, yani çocukların yanında ne kadar nasıl konuşmalıyız, nasıl dilimize hakim olmalıyız?
Orada hatta yayının başında söylediniz, yani bu haberlere yabancı olanlar da var, gençler. Daha önce örneğin hiçbir savaş haberi duymamış, işte Ukrayna-Rusya savaşı örneğin onlar için bir ilk olabilir. Halbuki dünyada yakın tarihte takip ettiğimiz pek çok savaş vardı. Hem gençler hem de hiç bunu duymamış, ilk defa işte bu Filistin, Suriye ile beraber duymuş, ekranda görüntülerini görmüş ya da yanında yetişkinlerin konuştuğunu duymuş çocuklar için en büyük riski taşıyor diyebiliriz.
Evet.
Çünkü yetişkinlerin gene kendi getirdikleri kaynakları var, bir resilience'ları, bu dayanıklılıkları var. Ama gençler ve çocuklar için bu durum daha tehdit edici.
Hı hı.
Orada yapmamız gereken şey özellikle eğer çocuksa, küçük yaştaysa, daha somut düşünce dönemindeyse bu konuları onların yanında felaketmiş gibi aktarmamak ya da kanlı, daha şiddet içeren, çünkü medya bir noktada şiddeti de yeniden üreten bir organ ve bu görüntüleri çocuğumuza gösterdiğimizde şiddet kendi evimize taşınmış oluyor.
Hı hı.
Oradaki çocukları gösterdiğimizde çocuk kendini onun yerine koyabiliyor ya da bu tehlike benim çok yakınımda algısına kapılabiliyor.
Evet.
Yapmamız gereken önce korumak ve sonrasında eğer çocuk soru soruyorsa onu geçiştirmemek, cevap vermek, örneğin haritayı açmak, somut bir şekilde haritadaki işte çatışmaların yaşandığı bölgeyi göstermek siyasi haritada ve bizden ne kadar uzakta olduğunu, oradaki insanların kendi içinde anlaşmazlık yaşadığını ama bunun çözülebileceğini de göstermek, oradaki insanların suçlu olmadığını bir yandan söyleyebilmek, hani o nefreti aşılamamak açısından.
Hı hı.
Bütün bunları somut bir şekilde yapmak, çocuğun yaşına göre. Çocuk büyüdükçe, genç ergen sınıfına geldikçe onlarla da yine bu durumları tartışmak, siyasi anlamda bilgilerinin olmasını sağlamak ama bunu yaparken mutlaka biz ya da onlar gibi bir dilden uzak durarak daha insani bir pencereden anlatmak.
Hı.
Yani onlar zamanında bunu yaptı, bunlar zamanında şunu yaptı gibi böyle öfke ve nefret söylemini aktarırsak eğer çocuk da bunu böyle algılayacak ve o da aslında bu nefretin ve öfkenin söylemini devam ettiren bir piyon haline gelecek.
Aslında bu anlamda aktarılan travma da diyoruz. Yaşadığımız travmalar kuşaklar arası aktarılıyor. Şu an bu savaşı yaşayan bireyler için maalesef durum çok kötü. Hem fiziksel hem psikolojik. Ama uzaktan takip eden bizler en azından bu süreci travmatik bir şekilde yaşamamak ve bunu diğer nesillere aktarmamak açısından genç ergenlere aktarırken dilimize, kullandığımız kelimelere çok dikkat etmeliyiz. Mutlaka özellikle taraf olmamak. Çünkü bu bir futbol takımı değil. Bir maçta takım tutmuyoruz ya da milli maç değil.
Evet.
Dolayısıyla yapacağımız şey insani boyutta değerlendirmek ve insan haklarını vurgulamak. Başta grup kimliği demiştim. Bu grup kimliği bizim için bir ahlaki dışlamayı getiriyor. Bu ahlaki dışlama beraberinde işte insan haklarını unutmamıza sebep oluyor. Dolayısıyla bu insan haklarını her zaman için çocuk olsun, genç ergen olsun vurgularsak burada daha psikolojik dayanıklılığı güçlü bireyler de yetiştirmiş oluruz aynı zamanda.
Yani kısacası konuşurken kendimiz de olsak, çocuklar da yanımızda olsa ölçülü her seferinde olmakta, taraf olmamakta.
Hı hı.
Savaşın zaten hiçbir zaman kazananı olmuyor.
Hı hı.
Ama bir yandan da tabii insan istiyor ki çocuğuna da bir milliyet, vatan, işte bu duyguları da biraz da aşılamak da istiyor ya tam da bu zamanlarda.
Evet, evet. Hı hı.
Bunu çok doğru bir şekilde telaffuz etmek gerekiyor.
Hı hı.
Sosyal medya hayatımızın her alanında etkili. Bir yandan da görüyoruz ki sanki hiç savaş yaşanmıyor.
Hı hı.
Sanki işte yangın varken insanlar saçını tarıyor. Bu durum bir kaçış mı gibi mi gözüküyor? Bunun sebebi nedir?
Bazı insanlar hiç ilgilenmek istemezler. Yani bu haberleri ben hiç takip etmiyorum diyebilirler.
Evet.
Bunun altında belki ilgi alanı değil, belki de dediğiniz gibi bir kaçış ve bir başa çıkma stratejisi olarak kullanıyorlar. Hiç duymazsam, görmezsem yaşanmıyordur da aynı zamanda gibi bir kaçış olabilir. Bu eğer kişi için işlevselse, bu şekilde de yapabiliyorsa ona dokunmuyoruz. Yani hayır, bir gündem, hani dünyadan da haberin olsun demiyoruz.
Hı hı.
Eğer bu onun için iyiyse, iyi geliyorsa tabii ki hani neden olmasın ama bu eğer ona iyi gelmiyorsa, bir süre sonra kaygısını daha da arttırıyorsa da ben orada neler oluyor aslında merak ediyorum ama bir yandan da bakmak istemiyorum, hayır bakmayacağım gibi bir süreç içindeyse orada o haberleri takip ederken ne hissediyor, ne yaşıyor, ne ona ağır geliyor.
Hı hı.
Belki kendi milliyetinden birisi orada, yani bir Yahudi bu haberleri izliyor olabilir, bir Filistinli bu haberleri izliyor olabilir, ailesinden birileri orada olabilir.
Hı hı.
Bunları izlerken ne hissediyor, kendine dönebilir, bakabilir veya bu noktada da rahatsız olduğunda ve başa çıkamadığında bizim için en güvenilir ve birincil basamak bakım veren, destek alacağımız kişi yakınlarımız, sosyal destek. Sosyal destek araştırmalarda hep koruyucu faktör olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bir doktora gidelim, hemen psikoloğa gidelimden önce Yakınımızda bizi anlayacak olan, derdimizi paylaşacağımız bir sosyal destek kaynağı varsa hemen ona gitmek, ona başvurmak, yalnız kalmamak, bu düşünceleri zihnimizde büyütmemek, ya da felaket olarak algılamamak, her şey bitti, dünyanın sonu ya da daha büyük problemler bizi bekliyor gibi algılamamak. Belki gerçekten öyle olabilir ama bunu bu şekilde düşünmenin bizim için faydasına, bizim için işlevine, bu düşünceleri hep faydalı mı, işlevsel mi, bir anlamı var mı?
Hı hı.
Yoksa evet doğru ama bunu düşünmemizin bir anlamı yok, bizi daha çok strese sokuyorsa orada da yine bu düşünceleri durdurup daha işlevsel başa çıkabilir hale getirmeye çalışıyoruz. Sosyal destek bu anlamda önemlidir. Rutinimizi korumak bir noktada.
Evet hocam, en sağlamından hep övünürüz ya Türk milleti aile bireyleri, aile bağları çok güçlüdür diye. Ama şu son zamanda gerek işte yaşadığımız yaşam koşulları, sosyal medyanın etkisi vesaire sanki biraz bir kopmalar yaşıyoruz. Belki bu zor zamanlar, özellikle Covid'de de yaşadık ama Covid'in bir yan etkisi de her şeyi boş veren insanlar da ortaya çıktı. Artık ne olacaksa olsun diyenleri de görüyoruz.
Evet.
Aslında bu savaşın, bu haberlerin, bu kötü senaryoların, felaketlerin bize getirdiği bir takım olumlu taraflar da var. Yani birbirimize maddi manevi bağlanmamız, birlikte olmamız çağrılarını da bir kez daha yeniler misiniz hocam?
Evet, kesinlikle. Özellikle zor durumlarda, travmatik anlarda biz travmayla çalışırken de hep bunu vurguluyoruz.
Hı hı.
Sosyal destek önemli. Psikolojik ilk yardımın ve sonrasında gelen psikoterapilerin, ruhsal tedavilerin önemli olduğu kadar bundan daha önce, yani iş oraya gelmeden önce sosyal destek koruyucudur. Evet, dijital bir çağdayız. Medya ve ya da telefonla ulaşılabilirliğimiz çok geniş. Dünyanın öteki ucundaki arkadaşımıza bile hemen telefonla ya da bir aile dostumuza ulaşabiliriz. Ama bunun içinin dolu olması önemli. Yan yana olabiliriz ama duygularımızı, düşüncelerimizi birbirimizle paylaşamıyorsak eğer ya da anlaşıldığımızı hissetmiyorsak burada da problem ortaya çıkıyor.
Hı hı.
O zaman bu kültürümüzün bu özelliğini devreye sokmak, tekrardan telefonu bırakıp iletişime geçmek, özellikle bu iletişim yüz yüze temas ettiğimiz iletişimler, göz teması kurduğumuz iletişim, birbirimizi dinlediğimiz, anladığımızı hissettirdiğimiz iletişimler asıl değerli ve kıymetli ve zaten stresimizi azaltan da o. Yani baktığımızda ya ben hep birileriyle birlikteyim, hep sosyalim, hep dışarıdayım ama yine de çok kaygılıyım, kendimi iyi hissetmiyorum gibi söylemler olduğunda tamam ilişki var, iletişim var ama bunun kalitesine, ne kadar kendimizi karşı tarafta görebiliyoruz, onun bizi anladığını ne kadar hissedebiliyoruz soru işareti.
Hı hı.
O yüzden bir arada olmak, depremde de böyleydi, pandemide de böyleydi.
Hı hı.
Bu savaş koşullarında yine böyle bir araya gelmek zaten bizi birleştirici faktörlerden biri de bu kitle ve örgüt anlamında bir arada olmak, dilimizi bir arada bir şekilde kullanmak. Yani bu ayrımcılık ötesinden çıkıp ne olursak olalım bir araya gelmek. En önemlisi de çekirdek ailede, sevdiklerimizle. Bazen anne babamız olmayabilir bu, kardeşimiz olmayabilir, bir dostumuz olabilir, arkadaşımız olabilir. Arkadaş olmaz, aile olur, anne baba olur. Yani kişinin ne kim olduğunun önemi yok.
Hı hı.
O bağı kurduğumuz kişiyle bir araya gelmek ve mesaj ya da telefonları bir kenara bırakmak, sağlıklı iletişimimiz için önemlidir. Sinir sistemimizi düzenler, travmatik etkiyi azaltır. Hani çünkü travmatik bir stres var, etkilenmememiz mümkün değil ama bir aradaysak bu da sinir sistemimizi dengeleyerek travmatik etkiyi azaltıyor. Bilim bize bunu söylüyor, bilimsel çerçevede yapılan çalışmalar bunu söylüyor. Dolayısıyla bir arada olmak hepimiz için her zaman daha koruyucudur. Yani hastalıklardan da korur, ruhsal bağışıklığımızı güçlendirir.
En sonuncusunu biraz hani kötü senaryodan ötürü en sona bıraktım. Çünkü bir de felaket haberleri var, senaryolar var.
Hı.
İşte şu ülke savaşa katılırsa sonucunda Türkiye katılır mı?
Hı hı.
Bir felaket senaryosu hep var.
Hı hı.
Covid'den itibaren yaşıyoruz bunu.
Evet.
Bir yandan da izlerken, dinlerken kendimde de hissettiğim, mutlaka bütün izleyenlerin de hissettiği bir acziyet duygusu var.
Hı hı.
Yani hiçbir şey yapamama duygusu. Bundan nasıl çıkmalıyız? Nasıl sağlam durmalıyız? Şimdiye kadar bu ülke topraklarını bu hale getirenler nasıl sağladılar ki bizden ne beklerlerdi? Nasıl olması gerekiyor bu duyguların sağlam olması için?
Evet, bazı haberler gerçekten çok can sıkıcı oluyor dediğiniz gibi felaket haberleri. Ama bazen gerçekten doğru da olabilir. Yani ülkeler, işte, İran işin içine girecek mi? O girerse büyür, işte, Libya ne yapacak, topraklar, Türkiye girer mi, Amerika-Türkiye ilişkisi nasıl, vs.
Türkiye girer mi?
gibi. Ya, elbette bunlar da olabilir. Bilmiyoruz, yani, hani, bu bizim kontrolümüzün dışında olan bir şey. Burada öncelikli olarak belki bunu fark etmemiz lazım.
Evet.
Bir savaş olacaksa, buna girilecekse bu bizim kontrolümüzün dışında. Ama burada yapacağımız şey, ne olursa olsun etrafımıza bu felaket haberlerini bu şekilde yaymamak, kendi kendimizi provoke etmemek.
Hı hı. Hı. Evet.
Gerçek dahi olsa bunu bu şekilde düşünmek yine aynı şeye, noktaya geliyor ama işlevsel mi? Bir fonksiyonu var mı? Giriyorsak da savaşa bunu sürekli düşündüğümüzde bu bizim ne işimize yarayacak? Yani o noktadan sonrasına belki bakılabilir ya da güvenli kaynaklardan dinlediğimizde zaten ne olacağı, nasıl bir yol izleneceği ya da tarihte neler yaptık, geçmişte örneğin 2.
Hı hı.
Dünya Savaşı'nda, işte, bu savaşların dışında kalmak için neler yürütüldü, Oradaki o başarıları bugün nasıl uyguluyorlar?
Hı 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 hı.
Hani bunları görmek de bize iyi hissettirebilir. Güvenilir kaynaklardan okumak, biraz daha sakinleştirici haberleri ele almak da iyi hissettirir. Ama bu bir yandan aynı felaketi kendimiz de üretmemeliyiz.
Hı.
O eyvah hani giriyoruz, girdik savaşa, bittik, hani biz de artık güvensiz bir ülkeyiz'i çok fazla yaymamaya çalışmak, bunun yerine daha sakin kalabilmek. Böyle olsa bile bu bizim kendi içimizde, yani bizim ülkemizin içerisinde olmaması gereken bir örneğin mezhep savaşına dönmemeli, milliyetler savaşına dönmemeli, nefret söylemlerimizi kendi içimizde beslememeliyiz. Önemli olan nokta bu. Yani biz burada bir Filistinli vatandaşla kavga etmemeliyiz.
Hı hı.
Bir İsrailli vatandaşımız varsa kavga etmemeliyiz onunla. Eğer bunu yapabiliyorsak bizim de bir katkımız vardır sürece. Yani şu yayını izleyenler ben ne yapabilirim, ne yapmak acaba gerekir, istiyorsa ki düşünüyorsa bunları yapmamız gereken en önemli şey yanımızdakiyle önce kavga etmemek. Zıt görüşte olabiliriz, farklı şeyler düşünüyor olabiliriz ama bu bizim siyasi pencerede karşıt fikirdeki arkadaşımızla aramızın bozulacağı anlamına gelmez. Herkes o düşünceye saygı duyup bir arada bulunabiliyorsak işte o zaman zaten ülke olarak kenetlenmiş oluyoruz.
Hı hı.
Yani önemli olan bizim vatandaşlar olarak, yurt içinde yaşayan vatandaşlar olarak bu iç huzuru sağlamak noktasında birbirimize mümkün olduğunca hoşgörülü olmamız, ötekinin insan haklarını göz önünde bulundurmamız ve ahlaki pencereden bakabilmemizdir. Eğer bunu yapıyorsak, iç huzurumuzu sağlarsak, ülke dışında dış siyaset, dış politika her zaman her şey olabilir. O noktada da kendimizi korumuş olacağız zaten.
Hocam bununla ilgili son olarak şunu da sormak isterim. Dini işte vecibelerimize sığınmak, yani kendimizi nasıl iyi hissediyorsak ya da bir hobimiz varsa günlük hayatımızda rutinimize sarılmak, belki de dua etmek, bu anlamda neler yapmalı insan?
Evet. Eğer inancımız varsa, dua etmek bize iyi geliyorsa mutlaka hangi dinden olursa olsun dua eğer kişiye iyi geliyorsa tabii ki yapılmalı.
Hı hı.
Burada kişi kendi içsel dünyasında bana ne iyi geliyor'yu keşfetmeli. O yüzden aslında hep şunu diyoruz, yani kendimizi bileceğiz. Bana ne iyi geliyor'yu ben bileceğim.
Hı hı.
Bazısına gökyüzünü seyretmek iyi gelir. Bazısına denizi seyretmek iyi gelir.
Evet.
Bazısı yürüyerek bu stresini atar. Bedensel faaliyetlerimizi arttırmak önemli. Yeni bilimsel çalışmalar da bunu söylüyor.
Hı hı.
Spor yapmak, hareket etmek, ibadet bir noktada bu bedensel egzersizlere giriyorsa bunu yapmak, ibadethanelere gitmek iyi geliyorsa oraya gitmek, bireysel doğa geliyor, bireysel yapmak. Müzik dinlemek olabilir. Müzik dinlemek de sinir sistemimizi düzenliyor.
Şu anda olmak, bu ana gelebilmek, yani şimdi ve buradayı vurgulamak. Kaygılarımız hep nedir? Geleceğe yöneliktir. Gelecek, henüz karşılaşmadığımız bir alan ve bu alanı düşünerek kaygımızı daha da arttırırız. O yüzden şimdi ve buradaya bizi çekecek egzersizler yapmak olabilir. Örneğin işte meditasyon gibi. Bunların hepsi bizim sinir sistemimizi de sakinleştirecektir. Bir yandan da bu kaygımızı yönetmek için elimizde bir veri sağlayacaktır. Buna yönelik ne daha başka yapabilirim de kendi içimize dönmek. En önemlisi bana ne iyi geliyor'yu keşfetmemiz çok önemli. Herkese çünkü farklı şeyler iyi gelecektir.
Çok teşekkür ederim hocam. Eklemek istedikleriniz varsa onları da almak isteriz.
En önemli ekleyeceğimiz özetle kendi içimizde huzurlu olmak. Eğer bireysel olarak iç huzurumuz varsa toplumsal olarak da diğerleriyle zaten o huzuru sağlıyoruz. Hem ülkemiz için hem dünya için barış diliyoruz. Umarım en kısa zamanda bu haberler yatışır.
Evet, biz de inşallah en kısa zamanda bu güzel haberleri izleyicilerimize paylaşırız.
İnşallah.
Uzman klinik psikolog Merve Umay Candaş Demir, yayınımıza katıldığınız için hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyorum hocam ve bu programla birlikte Samimi Analiz programını burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.